We are and we are not.
Takımın durumu net. Başkan da aslında bu noktada benimle aynı şeyi düşünüyordur.
We are with this
Aslında hem hocam, hem hoca olarak, teknik adam olarak hem de direktör olarak düşüncelerimizde haklı olduğumuzu aslında ifade etmek gerekiyor bu anlamda.
but we are not. Because we important
Çünkü hoca olarak benim istediğim şeyleri aslında başkan da görüyordur diye düşünüyorum.
10 days for the game.
Çünkü bugün maça baktığımız zaman aslında herkes eksik olan şeyin ne olduğunu görebiliyor.
Today we had a feeling will be is
Eklenmesi gereken şey ne, yapılması gereken şey ne, herkes aslında bunu net bir şekilde görüyordur diye düşünüyorum. Bu eksikliklerin tamamlanması adına.
of course the atmosphere need to be defensive
Evet, güçlü, iyi bir takımımız var şu anda ama şunu da ifade etmek gerekiyor ki maç içerisinde zorluklar da yaşadık.
I think the game today gave an idea
Zorlu anlar da yaşadık. Evet, 9 gün kaldı. Yarın 8 gün kalmış olacak Şampiyonlar Ligi maçı adına ve idman yapmayacağız tabii ki yarın.
in the
Yarın seyahat olacak. Pazartesi antrenmanımız olacak ve sonrasında 7 gün aslında 7 günlük bir süre kalmış olacak Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı için.
train
Dolayısıyla neyin eksik olduğu aslında ortada diye düşünüyorum.
of set pieces.
Oyuncular da aslında buraya eklenecek oyuncular, getirilecek oyuncular da en azından felsefeyi, filozofiyi biliyor olacaklar ve bu anlamda adaptasyonlarının da kolay olacağını düşünüyorum.
Because we have organization dynamic not the same of set pieces. So to the game on the
Tabii ki oynayacağımız seviye için üst seviyeye oynamak istiyorsak tabii daha fazlasına ihtiyacımız var bu anlamda. Fakat kampla ilgili yine dönecek olursak çok fazla çalıştığımızı düşünüyorum.
makes me very, very.
Oynayacağımız maçı tabii ki ciddiye almalıyız. Her maç bir Lazio karşısında da ciddi bir şekilde oyun oynamamız gerekiyor. Çünkü Lazio da yüksek seviye bir takım. İtalya'nın önemli kulüplerinden. Hazırlık maçı da olsa tabii ki benim de aslında tecrübe edeceğim, değişiklikler yapacağım şeyler olacak maç içerisinde. Ama final dokunuş olarak o final dokunuşu ben yapamam maalesef. Bu final dokunuşunu kulüp yapmalı.